Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer günün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu. Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer günün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım.
Sen rahat uyu, yüreğimizdesin her an. Sen rahat uyu, biz hep izindeyiz atam. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen ne karanlıkları ışığına boğdun, o puslu ufuklardan umut olup da doğdun. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar.
Sen de buldu bu ulus, sen de buldu uygarlığın anahtarını. Cumhuriyetle bu vatana sen açtın aydınlığın kapılarını.
Sen rahat uyu, rehberiz biz yolunun. Sen rahat uyu, bekçisiyiz doğrunun.
Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen de buldu bu ulus, sen de buldu uygarlığın anahtarını. Cumhuriyetle bu vatana sen açtın aydınlığın kapılarını. Sen rahat uyu, sırtın yere gelmez atam. Adına toz kondurmayız, tetikteyiz her an. Sen rahat uyu, hiç merak etme atam. Yazdığın tarih hep olacak dillerde destan. Sen rahat uyu, sırtın yere gelmez atam. Adına toz kondurmayız, tetikteyiz her an. Sen rahat uyu, hiç merak etme atam. Gönüllerdeki yerin baki olacak her zaman. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, Bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha ayrı ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta kıyamet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet hakkı zaruret içinde harap ve dikkat düşmüş olabilir. Ey Türk isimlerinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asli kanda mevcuttur.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Yürüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, kalplerinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim Gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, yolda dik yamaçlar. Zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var. Yerde gökteyiz, şanlı milletiz. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolun Cumhuriyet, parla, parla, parla 100 yaşındasın.
Baba, bıraksana çekim yapmayı.
Dost şehit olan Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, alda bayrağı düşman üstüne. Cephede mitralyöz ayna gibi parlıyor. Cumhuriyet gençleri bayrak açmış bekliyor. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, alda bayrağı düşman üstüne. Parlayan yıldızın alemi aydınlatır. Cumhuriyet bayrağı sonsuza dalgalanır. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri.
Sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı düşman üstüne. Bugün coşkuluyuz, bugün mutluyuz, bugün bayramımız var.
Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Haydi babiş.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördeşli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.